Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hamsterlarım için parkur yapıyoruz. Bir tane shorts videomda e, daha önce göstermiştim hamsterlarımı. Şimdi yeni bir tane yavru bir hamsterım oldu. Adı Boncuk ve o üçü için parkur yapacağız. E, ve bu sefer bir arkadaşım da yanımda. E, benim en iyi arkadaşım e, adı Pınar. Ve benim videolarımda bana çok destek oluyor. İlk videom falan e, biz onunla görüntülü konuşurken falan çekmiştik ama onu belli etmemiştik.
Evet.
E, şimdi e, çok fazla uzatmadan ilk önce hamsterlarımızı görelim, sonra da malzemelerimizi gösterip videoya geçelim.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bunlar. Şimdi hemen göstereyim. E, arkadaşlar bu kalem yani belli yerleri çizmek için, işaretlemek için. Hemen yanında sıvı yapıştırıcımız var. Belki bazı şeyleri tutturmamız gerekebilir. Hemen yanında yine yapıştırıcı, bildiğiniz gibi. Burada rulolar. Arkadaşlar hamster gerçekten rulolara bayılıyor. Ve e, içlerinden geçmeyi çok sever. O yüzden rulolar da koyduk. Parkur gibi olsun diye. O kenardaki, arkadaki o bütün kitaplar ve e, setler, kitap setleri falan. Onlar içe, ona ise e, kenarlardan hamster kaçmasın diye koyacağımız şeyler. Ben her zaman her parkurda onları koyarım. Sonra süslemek için, boyamak için falan e, böyle güzel kalemler.
Arkadaşlar ayrıca birkaç tane e, parkurumuzun altına A dört kağıdı koyacağız. Çünkü hamsterlar halıya tuvaletlerini yapabilir.
Evet arkadaşlar böyle. Şimdi hemen çok fazla oyalanmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yapmaya başlayacağız. Biz bunları yaparken ben bunların hepsini hızlı çekimde alacağım. Bu sayede e, hızlı çekimde olunca e, siz de sıkılmayacaksınız.
Uzun sürmeyecek.
Evet, uzun sürmeyecek, doğru. Biz şimdi bunları hemen yapmaya başlıyoruz. Hemen başlayalım. İlk önce planı falan bir oluşturacağız. E, sonrasında hemen geleceğiz ve hızlı çekimde göstereceğiz. Evet arkadaşlar, planımızı çizdik. Bu e, şey plan değil de karemizi çizdik. Şimdi kesiyoruz. Evet, kestik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi tekrar hızlı moda alalım.
Arkadaşlar bu arada e, biz bayağı bir ilerledik. E, yani daha deminden beri hızlı çekime getirdik. Bayağı ilerledik. Şu an çok göremiyor olabilirsiniz. E, birazcık değişik bir açıdan bakıyorsunuz şu anda.
Arkadaşlar bu video uzun sürmesin diye bir ilerledik. Çünkü yani bu bile yarım saat falan sürdü.
Evet ve e, benim arkadaşım Pınar birazdan gidebilir. O yüzden çok hızlı yapmamız gerekiyordu. Video çekmeye zamanımız yoktu. O yüzden biz de bayağı bir şey yaptık. E, hızlandırdık videoyu. Bayağı bir çekmedik bazen.
Biraz da bant.
Şimdi hala yapıyoruz.
Şu an okları çiziyor Hüma.
Hı hı. Ee, böyle renklendiriyorum bazı yerleri. O da renklendiriyor falan. O da şurayı atlatıyor. Bir tane daha parkurumuz olacak. İki kısımlı olacak. Ee, çok güzel gidiyor şu anda.
Şunu da şöyle tüneli buraya koyacağız. Burası ikinci yere açılacak.
Evet. Ee, biz şimdi bayağı bir yapalım. İkinci yere kadar gidelim. Sonlarına doğru tekrar videoyu başlatacağız arkadaşlar. Şimdilik bay bay.
Görüşürüz.
Arkadaşlar birinci bölgemiz hazır. Ee, şimdi ikinci bölgeye geçiyoruz. Çok güzel, her şey bitti. İkinci bölgeyi birazcık kısa yapmak zorunda kalacağız. Çünkü gidebiliriz.
Evet, süremiz az.
Evet, süremiz az. Ee, hemen şimdi yapıp onda geliyoruz. Evet arkadaşlar, parkurumuz bitti.
Başlayabiliriz.
Ee, şimdi gör, burada şöyle harika bir parkurumuz oldu. Etrafta bayağı dağıldı bu arada.
İki kısımdan da oluşuyor. Yani bayağı bir uzun sürdü.
Evet, etrafını gördüğünüz gibi böyle şeylerle kapattık. Bütün böyle setlerle. Siz de evde yapabilirsiniz. Çok eğlenceli ve arkadaşlarınızla yaparsanız acayip de kolay oluyor.
Şimdi tanıtalım.
Buradan başlıyorlar. Go start. Burada bir ok var. İçeri giriyorlar. Buradan çıkıyorlar. Sonra buradan atla diyorlar. Buradaki engel üstüne atlayıp ikinci bölgeye geçiyorlar. Burada geçiş yok yazıyor.
Şöyle ikinci kısma geçelim. Buradan çıkıyorlar. Gidiyorlar, gidiyorlar. Sonra arkadaşlar şuradan, şuradaki tünelden giriyorlar ve buradaki yiyeceklere ulaşıyorlar. Bitiyor.
Oraya biz yiyecek koyacağız. Böyle içinden geçip e, arkadaşlar siz de böyle e, bir hamster gibi bir hayvanınız varsa onu böyle şeyler yapabilirsiniz. Arkadaşlar e, bizim hamsterlarımızı bu yerde yarıştırmamız part, videonun part ikisinde kanalımda bulabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.